Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta söz verdiğim gibi bu videomda bir erkek size aşık mı yoksa alışkanlığı mısınız, bu konuyu konuşacağız. Bunu anlamak bazen çok zor. Çünkü ikisi de aynı şekilde başlıyor. İkisi de arıyor, ikisi de mesaj yazıyor, ikisi de seni merak ediyor. E bu durumda sevildiğimizi nasıl anlayacağız? Hadi gelin başlayalım. Gerçek aşk seni hissettirir. Alışkanlık ise tekrar ettirir. Gerçek seven erkek senin sessizliğini bile duyar. Bir kadın sustuğu zaman çoğu erkek rahatladı sanır. Ama gerçek seven erkek bunu yapmaz. Sen konuşmasan da, yazmasan da, yüzündeki ifade değiştiğinde bile bunu fark eder gerçekten seven erkek. Çünkü seni dinlemeyi değil, anlamayı tercih eder. Alışkanlıkla seven erkekse sadece kendi rahatına bakar. Sen üzülürsün, o bir şey mi oldu, bir şey mi var bile demez. Varsayalım ki dedi arkadaşlar. Düzeltmek için hiçbir şey yapmaz alışkanlığı olduğun bir erkek. Çünkü seni değil, senin ilgini sever. Gerçek aşk seni değiştirmeye çalışmaz. Alışkanlıkla sevense bunu neden giydin, bunu neden yaptın, orada neden o cümleyi kurdun der. Çünkü seni kontrol etmeye çalışır. Seni sen olduğun için sevmez. Ama aşık olan adam öyle mi yapar? Seni sen olduğun için sever. Senin zaten o doğallığına, o enerjine, o yapına aşık olmuştur. Seni değiştirmeye çalışmaz. Gerçek seven seni değiştirip seni tamamlamaya çalışmaz. Gerçek seven senin yanında yer almaya çalışır. Kusurlarınla, sessizliğinle, her şeyinle. En önemli nokta, alışkanlık sizi kaybedince susar. Gerçek seven, gerçek aşık olan adam sizin için savaşır. Bir alışkanlık bittiğinde o insan hayatında sadece bir boşluk hisseder. Ve bir süre sonra doldurur o boşluğu. Çünkü bağlı olduğu şey sen değilsin. Kendi rutinidir. Ama bir erkek gerçekten aşık olmuşsa anlatır, konuşur, arar, merak eder, kendini anlatmaya çalışır. Bir erkeği çabasından anlarsın sen onda alışkanlık mısın yoksa gerçek sevgilisi misin diye. Çünkü kalbinde yer etmişsindir. Ve sen gidince birini değil bir parçasını kaybetmiş gibi hisseder erkek. Bir erkek seni gerçekten seviyorsa sana dokunmadığı zaman bile içinde senin bir yankın vardır. Ama eğer alışkanlıksa yanındayken bile özlemez seni. Görmez, duymaz. Aşk birine alışmak değil, aşk yeniden her gün aynı kişiyi seçebilmektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Diğer videomu merak ediyor musun? Bir erkek seni neden özlemez konusuyla karşında olacağım. Bildirim zilini açmayı unutma. Hoşça kal.